Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Ben CurlyBeard. Atomfall'un 16. bölümündeyiz. 16. bölümde şu haydut kampını yok edecektik. Öyle hatırlıyorum. Şimdi bir burada var, iki buradan geçen görüyorum. Bir tane burada var, 3. Buralarda birileri var mı acaba? Bir dakika, burası haydut kampı değil. Haydut kampı burası. Tamam, biz buraya bir gidelim. Bu bölüm sadece çatışmayla geçebilir. <laughs> Hemen bakayım. Canımız full. Elimizde bıçağımız var. Yalnız mermimiz çok fazla yok. Bu biraz can yakabilir. Evet, mermimiz bayağı yokmuş. Tüfekte ne var? 26 mermi. Burada bir kişi var. Biraz yapabilirsem şey yapmak istiyorum. Sneaky oynayacağım biraz. Ki şey olmasın. Ne denir? Hani suikast oynayacağım. Mermi çok harcamamak için. Nerede? Burada duruyordu. Islık çalmasını duymamız güzel. Aa, yüzü bize dönük şu an. Evet, yüzü bize dönük. O yüzden dönmesini bekleyeceğim. O arada şuralara bakacağım hızlıca. Radyo kulesi, güç yok. Burası bizim için önemli olacak gibi. Atlamayacağız aşağıya tabii, öyle bir şeyim yok, düşüncem yok. Haydi tekrar gideceksin mi? Oo, iki kişi bunlar. Yakın dövüşle ilgili bir şeyim var mı? Yok. O zaman bomba atıyorum. Yapışkan bomba zaten. Oo, bir de 3 kişiler. Güzel kill. Bence beni görmedi.
They was here.
Geliyor.
You'll be...
Oha. Oha. Sakin.
Come here!
Tamam. Tamam. Oha. O nasıl bir vuruş ya?
Bloody right, pal. You out of luck now.
Tamam. Tamam. Tamam.
Little bugger!
Uf. Ölüyorum.
I'm coming for you!
Orada bir mermiyle sıkıyor. O biraz can sıkıcı. Çünkü şu an tamam. Şurada şunları hemen alıp evet, bunda da silah var. Ah be. Çok mermi harcadık. Mermisiz gideyim dedim de yakın dövüşü hiç beceremedim. O çok kötü oldu şu an. Tamam, buradan alacak bir şeyimiz yok. Şunda mermiler vardı. Tamam, bunlara ihtiyacımız yok. Şuradaki otları da toplayayım da. Kumaşımız vardır muhtemelen ya. Kumaşla şey yaparız. Yalnız adam bildiğin kriket sopasıyla dövdü beni ya. Bu aşağıda 3 kill almışız. Bu güzel bu arada. Pompalı mermisi. <laughs> Bayağı iyi patlamışlar bu arada. Sende ne var? Sende kriket sopası vardı. Muhtemelen. Kumaş, güzel, tutkal, viski. Burada ne var? Ya da bir şey var mı? Ha, ip varmış. Bu mudur? Tamam, içeri giriyorum. Şimdi onlar içeriden dışarı çıktığına göre artık burada kimse olmamalı mantıken. Peki. Patron her yerde olabilir. Viskilere çöktük. Şimdi bir dakika, üretime bir gireceğim. Tamam, aynen. Bir tane en azından bandajımız olsun. Bir dakika, bir tane daha yapabiliyor muyuz? Ne, 3 tane daha yapabiliyoruz. O zaman bir tanesini de hemen şöyle kullanayım, en azından biraz daha ilerletmiş olalım. Gönderim tüpü burada var mıymış ya? Başka ne gönderimi? Yanağa gerek yok. Panzehire gerek yok. Buradan alabileceğim bir şey var mı? Şunu alacağım. Atomik pilleri şimdilik sallamak istiyorum.
Bunu da sallayacağım ya. Bomba alabilirim yanıma. Şunu da alacağım, ne olur ne olmaz. Yakın dövüş hasarı artsın diye. Bayağı batarımız olmuş burada ya. 8 tane batarımız var. Bayağı bombamız var. El bombamız var. 3 tane okum var. O yüzden gerek yok sanırım. Bakalım. Yani buralarda da elbet alacağımız bir şeyler vardır ya. Kumaş. Patlamış bir araba. Burada molotof olur. E burası bu kadar mıymış ya? Radyo kulesi. Bu radyo kulesi bizim için önem arz ediyor olabilir. Bizim oraya güç vermemiz lazım. Onu nasıl sağlayacağız ama? Yani buralardan bir şey yapamıyoruz. Allah. Allah kahretmesin, ödüm koptu ya. Hızlıca şurayı da kontrol edeceğim. Ha, 3-5 parça bir şey bir şeydir. Yani mermi mermidir kafasında gidiyorum şu anda. Şimdi gerçekten oraya enerjiyi nasıl vereceğiz ya? Küçük bir tankları var. Şunu da yiyebilirim. Evet, zaten buradan geldik. Buraya girdik. Ay! Tuzaklara sıfır dikkat ya. Gerçekten. Tuzağın var olduğunu bile şey yaptım. Unutmuşum. Şimdi şöyle devam etsek. Yani aşağıda bir şey var gibi. Şurada bir bar sandığı var. Buralarda bir şey olur mu bilmiyorum ama.
Yani sanırım elektriği şuradan geçen hatlardan birinden sağlayacağız gibi geliyor. Umarım öyledir. Allah. Nedir? Pompalı, mermi yok. Yukarıya bir bakacağım hızlıca. Burası da boş gibi. Atlamayacağız aşağıya. <clears throat> Düşündüğümden daha basit oldu ama istediğimiz şeyi şu an alamadık. Yani şu radyo kulesine çok takıldım ben. Şunu halletmemiz lazım bir şekilde. Ne atlayabilir miyim? Bir şekilde oraya elektrik çevirebiliyoruzdur. Ama ne şekilde <laughs> onu hala bilmiyorum. Bunları biz mi öldürdük ya? Neyse bıçağına konalım da. Buraya niyeyse girmişiz gibi hissettim. Tamam, güzel.
This is a mug's game. We should be trying to get out of here.
Evet, aşağıda birkaç tane haydut var. Burada bir şey var mı? Yok gibi. Neyin tuzağı ki bu? Mesela. Aa, oha, el bombası. Bunu alsam aslında güzel olur gibi. Böyle yapacağım. Çünkü belli ki kullanacağım bunları. Yani şu an haydutların arasında kullanacağım gibi. Yok yok, görmedim.
Nice and slow now.
Yani.
Let's have no trouble. Back the way you came. Go on. Sod off.
No point begging now.
I'm hurt. Leave out. Fight.
You're for it now. This isn't over. I'm gonna kill you, you git.
Birinin baltası varmış bu arada ya. Ekmeği yeseydim keşke direkt. Okey. Bence güzel bir fight oldu.
Şimdi şuna 2 mermi ekleyelim. Buna da 1-2 tane gelir herhalde. O 5 tane mermi almışız ona da. Şuna da mermi aldık. Ama mümkün olduğu kadar yakın dövüş ilerlemeye çalışacağım yine. Evet. Buradan yukarıya bir çıkış var. Molotov. Ha, bu yukarıdan aşağı iniş için. Tamam, okey. Karşı tarafa geçmemize gerek yok. Buralarda çok fazla şey varmış gibi hissettirdi bana. Uzak. Olmaya da bilir tabii. Bakalım bu suyun içinde bize saldıran zımbırtılardan var mı? Yok gibi duruyor ama. Evet var. Evet. Bu biraz can sıkıcı. Nasıl yapacağız? Hayır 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 hayır. Hiç ısırılmak istemiyorum. O zaman şuradan mı atlayacağız? Olayımız o mu? Şuradaki tuzağı etkisizleştirmişiz zaten. <clears throat> Buradan atlayacağız. Uf. Aa, yani şu an üretim yapamıyorum. Çünkü çok fazla molotofum var. Molotof bırakacağım ya. Heh, tamam. Daha sonra alırız. Bizim canımızı bir fullememiz lazım. O beni şu an korkutuyor. Biraz tek tek olacak ama. Çanta bir tane daha çaktık. Tamam, yeter şimdilik. Tamam, güzel, buradayken saldırmadılar. Buradan buraya. Buradan direkt şuraya gitsem. Hayır. Uf. Tamam, sandığı bulduk. Çok da önemli bir şey yokmuş bu arada ya.
Buradan gidemez miyim? Gidemem. Burada bir şeyler oluyor ama. Suya girdiğim anda oluyor bu arada. Tamam. Buradan bunun üstüne atladık. Atlayamadık. Hayır. Tamam. Şansa bulduk ama. Çivi bombası. Aa, hasar direncini arttırır. Yüksek hasar, hızlı saldırı. Kanamaya neden olur. Ya bunu bırakabilirim bence. Onun yerine çivi bombasını alacağım. Şimdi benim buradan çıkışım yine karşı taraftan olmalı. Karşı tarafa nasıl gideceğim? Tamam. Onların geri çekilmesini bekliyorum. Hadi ama. Vay. Ama bunun üstündeyim. Bunun üstündeyken saldırmamanız gerekmiyor muydu? Aa, bu ne? Aradan tünel bulduk ya. Tamam, buraya tırmanacağız. Öncesinde buraya bir bakayım. Şu feneri bir kullanabilir miyiz ya? Allah razı olsun. Burada ölü biri var. Bunu yiyebilirim. Radyo kulesi anahtar kartı. Hayda. Tamam, bunu bulduk ama burada güç olmadığı için yine giremiyoruz. Buraya gücü nasıl vereceğiz? Buradan bir çıkış var. Ha tamam, aynı yere. Aşağıda kaçırdığım bir yer yok değil mi? Yok. Hadi gidelim.
Hayır. İşte bu hiç hoş olmadı. Tamam. İyiyiz, iyiyiz. Gerçekten denizin dibinde olduğu için çok canımı sıkıyor. Yani suyun dibinde oldukları için. Ve hareketim çok kısıtlı. Buradan buraya, buradan buraya. Buradan buraya. Evet, kaçtık. Çıktık artık buradan. Hazır gelmişken tekrar bir şu kuleye bakacağım. Acaba şeysiz anahtar kartıyla falan girebilir miyim diye de hiç sanmıyorum bu arada. Bir de elektriği nereden alıyor ona bakacağım. Bulabilirsem tabii. Tamam, güç yok. Bir yerden yani anladığım kadarıyla söyleyeceğim. Şöyle. İşte anladığım kadarıyla söyleyeceğim. O da tahminime göre şu. Şuradaki ne oluyor? Aynen buradan elektriği alıyor. Ama buradaki elektrik eksik olduğu için biz bunu takip ederek elektriğin geldiği bir noktayı muhtemelen çözmemiz gerekecek. Yani bir yerde elektrik buraya gelmediği için şey yapıyoruz. Sıkıntı yaşıyoruz. Elektriğin geldiği yeri bulmamız lazım. Şimdi evet şuradan buraya, buradan buraya, buradan. Böyle gidiyor. Bir dakika şunu yeşil çayı bir içelim. Yeşil çay değil pardon, çayı içelim. E burada bitti. <laughs> Kaldık böyle. Nasıl ya? Aa, acaba kavşak tarafından mı çözmemiz gerekiyordu? Bir dakika şu bulgularda bir şey vardı ama.
Evet, gerçekten şu an kilitlendim. Haydut kampını temizledik ama elektrik işini çözemedik. Onu anlayamadım. Yani buraya kadar gelip burada bitmesi garip geldi ya. Nereden acaba? Bir daha bakacağım. Acaba şey... Şurada bir tane araba var ya. Şu arabada mı acaba bir olay var? Ona bir bakacağım. Evet, şuradan direkt yukarı çıkalım. Yani herhangi bir şey görmüyorum. Yukarıya çıkış da görmüyorum. Yok yani buradan da öyle bir şey yok. Anlamadım. Hani şurada gözden kaçırdığım bir şey mi var, onu merak ediyorum şu an. Yani komutu çalıştırırız, <laughs> problem değil de elektriği alırsak anca. Yok, burada öyle bir şey yok. Kullanabileceğim.
Hani acaba burada bir yerde bir şey mi var? Diyeceğim. Burada da bir şey yok. Değil mi? Evet, yok. Okey, ona bakacağım ya. Aa, manzara güzelmiş bu arada. Burada bitirelim bence. Ben de o zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.